Selam arkadaşlar, D G S Matematik Konu Anlatım serimizin yirminci videosu olan grafik problemleriyle karşınızdayım. Her zamanki gibi kitap satın alma linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ben hazırım, o halde sizler de hazırsanız derse geçelim. Evet, grafik problemleri. Arkadaşlar burada grafik çeşitlerini bilmemiz yeterli. Bakın üç tane grafiğimiz var. Sütun grafik, çizgi grafik ve pasta grafik. Burada grafikleri iyi okuyabilmemiz lazım. Özellikle çizgi grafiğini karıştırmamamız lazım. Bakın mavi B apartmanıymış. Geldiğimiz zaman iki bin on yedide bir boş daire varmış. iki bin on sekizde iki boş daire. iki bin on dokuzda beş boş daire. Yani düğüm noktalarına gidiyoruz. Yıla karşılık gelen boş daire sayısını buluyoruz. Ve çok karşımıza çıkan pasta grafiğinde açıları iyi bilmemiz lazım. Geometri bilmeyenler için şöyle bir tam açı üç yüz altmış derece yapıyor. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Buna göre yorumlarımızı yapıyoruz. O halde örnekler üzerinden pekiştirelim. Evet, ilk örneğimizden başlayalım. iki bin on sekiz yılında Netflix abonesi sayısı on iki bin olduğuna göre iki bin on dokuz yılındaki Spotify abone sayısı kaçtır? Şimdi bizden istenen iki bin on dokuz yılındaki Spotify abone sayısı değil mi? Bakın yukarıda iki tablo verilmiş. Biri iki bin on dokuz yılındaki Netflix, YouTube ve Spotify abonelerinin iki bin on sekiz yılına göre artış yüzdesi. Diğeri de iki bin on sekiz yılındaki Netflix, YouTube ve Spotify abonelerinin sayısal dağılımı. Bakın ne demiştik? Açıları iyi bilmemiz lazım. Şöyle kare içinde nokta doksanı temsil eder. Çeyrek dairedir. doksan, yüz elli daha iki yüz kırk. üç yüz altmıştan çıkartırsam bakın YouTube'a yüz yirmi derece kalıyor. Bakın soru bize iki bin on sekiz yılında Netflix abone sayısını on iki bin vermiş. O halde diyeceğim ki yüz elli dereceye, bakın oran yapıyorum, on iki bin ise, tamam mı? Spotify doksan derece değil mi? doksan dereceye nedir? Şöyle bir içler dışlar yaparım. Bakın şöyle sıfırlar gitti mi? üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Şöyle beş ile de bin iki yüzü götürürsem on ikide beş iki kere, yirmide beş dört kere. Sonra gelip iki sıfır ekliyorum değil mi?
Buradan üç çarpı iki bin dört yüz altı yedi bin iki yüz yapar değil mi? X eşittir yedi bin iki yüz. Tabi bu iki bin on sekiz yılında. Bizden istenen iki bin on dokuz yılı. Bunun için artış yüzdesine bakacağım. yüzde yirmi artmış. O halde gelip burayı neyle çarpacağım? Ya yüzde yirmi ile çarparım, artışı bulup yedi bin iki yüze eklerim. Ya da daha kısası var. yüz yirmi bölü yüz yaparım. yüzde otuz deseydi yüz otuz bölü yüz yapacaktım. Yani yüzün üzerine ekleyip yüzde bölüyorum. Buradan sıfırlar gitti mi? Şöyle yedi yüz yirmiyi on iki ile çarparsak hemen şurada ne geldi? sıfır, dört, on dört, yedi yüz yirmi değil mi? Şöyle topladım. sıfır, dört, altı, sekiz. sekiz bin altı yüz kırk Adana. Anlaşıldıysa geçiyoruz İkinci örneğimize. iki bin on dokuz yılında Spotify abone sayısı iki bin on sekiz yılından altı bin fazla olduğuna göre iki bin on dokuz yılındaki YouTube abone sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar soru bize ne diyor? iki bin on dokuz yılındaki Spotify abone sayısı iki bin on sekiz yılından altı bin fazla. O halde ben iki bin on sekizdeki Spotify'a gelirim. doksan derece ise dokuz K derim. Netflix kaç olur o halde? on beş K. Peki YouTube yüz yirmi derece olacağından o halde on iki K der miyim? Bakın derecelere göre sayı dağılımı yapıyorum. Buradan Spotify dokuz K çarpı artış yüzdesi yüzde yirmi olduğu için yüzde yirmi nedir? yirmi bölü yüzden bir bölü beş. Yani direkt bölü beş yapabilir miyim? Bu nedir? Artış yüzdesi. Bunun altı bin olduğu söyleniyor. Doğru mu? iki bin on sekiz yılından altı bin fazlaymış. O halde bu neye denk geliyor? Artış yüzdesine. Buradan dokuzu üçe böldüm üç. Şöyle altı bini üçe bölersem iki bin değil mi? Şöyle bölü beşi çarpı olarak geçirirsem beş çarpı iki binden on bin. Çarpı üçü de bölü olarak atarsam K eşittir. Ne geldi? on bin bölü üç. Bizden istenen iki bin on dokuz yılındaki YouTube abone sayısı. Önce iki bin on sekizi bulalım mı? iki bin on sekiz neydi? on iki K değil mi? Gelip K'yı ben on iki ile çarparsam şöyle on iki ile üçü sadeleştirdim. dört geldi. dört çarpı on bin kırk bin. iki bin on sekiz yılında kırk bin ise iki bin on dokuz yılında nedir? Bakın yüzde yirmi beş artmış. O halde gelirim ben ya yüz yirmi beş bölü yüz ile çarpar direkt cevabı bulurum. Ya da yirmi beş bölü yüz ile çarpar. Önce artış yüzdesini bulur. Sonra kırk bin eklerim. Bakın sadeleştirirsem bir bölü dört geldi mi? O halde kırk bini dörde bölersem on bin. kırk binin de üzerine eklersem elli bin değil mi? elli K diyelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kitabımızdan bol bol soru çözerek pekiştirmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.